Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte eFootball yirmi ikiye gelen dev güncelleme ile karşınızdayım. Arkadaşlar güncelleme detaylarına, güncelleme notlarına hep birlikte tek tek bakacağız. Neler var neler yok, incelememiz gereken paketler. Hepsini e, hep birlikte inceleyeceğiz. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Premium hedefler geldi, normal hedefler geldi, işte özel paketler geldi. Hepsini tek tek kontrol edeceğiz. İlk başta arkadaşlar benim gitmek istediğim bir yer var. O da sözleşme kısmından gelen oyunculara biraz bakmak istiyorum açıkçası. Bakın arkadaşlar bir tane ücretsizimiz var. Onun dışında Liverpool'dan oyuncular gelmiş ve buradan da arkadaşlar adaylı sözleşmelerde de Japonya Ligi'nin oyuncuları gelmiş. Bunlar çok kullanılmaya değer mi? Çok değeceğini zannetmiyorum ama şu mevkilerde bakın arkadaşlar şu mevkilerde kullanılabilecek oyuncular elbette vardı. Do- Dosta Declan Rice, Toko Ekambi ve işte O S'de Malinowski gibi oyuncular mevcut. E, onun dışında European Masters Clubs'ta buraya baktığımız zaman burası biraz daha özel oluyor arkadaşlar. Buradan beş yıldızlı oyuncular almak gerekiyor. Bakın görüyorsunuz. Ama bunlar şu an için imkansız. Hiçbirini alamıyoruz ama kartların güzel olduğundan bahsedebilirim. Hepsini size tek tek göstermeye çalışacağım. Gelelim abi buraya. Bu da gene e, National. Burada Hakan Çalhanoğlu'nu görüyorsunuz. Tabii bakın bir oyuncu aday gösteriyor. Şu ana sahip olmuş. Tamam, üç yıldızlı bir oyuncu imzalayabiliyoruz. Mesela Trossard değil mi galiba? Trossard, Hakan'a bak doksan iki gel. Pasalic dört yıldız. Bize üç yıldızlı oyuncular lazım. üç yıldızda başka alabileceğimiz var mı? Hoffman var sağ kanat ve Weghorst. O da dört e, yıldızlı. Yani onu da almamız şu an için mümkün değil ama önemli olan kartlara bakmak ve gelelim Strong Defense. Gene burada oo, eski paketler değil mi bu ya? Sanki bundan daha önce, evet daha önceden bunlardan açmıştık. Bunlar klasik bizim bildiğimiz paketler olduğunu söyleyebilirim. Ve Liverpool'un oyuncuları geldi. İptal diyelim. Şuradan bunları biraz inceleme e, şeyine sahip olalım arkadaşlar. İnceleyelim. Kimler gelmiş, kimler gelmemiş. Hep birlikte bakalım. Tümünü gör kısmından burada Muhammed Salah, Sadio Mane, Henderson, Dosta, Fabinho gerçekten çok özel kartların bulunduğu bir paket. Harika görünüyor ama ya bunlara Michael'a parası harcanır mı bilmiyorum. Ve işte en dandik paket desek yeridir. E, Fernando, yani Fernando diyor. Diego Forlan ve diğer gelen ikonlar çok, yani bilmiyorum arkadaşlar, buradaki Legends'ler iş yapar mı yapmaz mı ama ücretsizden ben şansımı deneyeceğim. Given var ve bir var. Ya bana çok saçma geldi arkadaşlar bu sezonki buradan paket açmak gerçekten saçma geldi ve çok da açmayı düşünmüyorum. Size ücretsiz toptan kim geldiyse lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Gelen oyuncuya baktığımız zaman evet, Liga İspanya kaç yıldız? üç yıldız geldiğine göre abi atla. üç yıldız geldiğine göre atla. Çünkü gelen oyuncunun Trigueros çok da işimize yaramayacak. O yüzden hemen satışını gerçekleştirmiş olduk. İleri diyelim abi. Şimdi bu bizim göstermek istediğimiz e, belli bir kısımdı. Gelelim abi buraya geri. Şimdi arkadaşlar olabildiğince de tüm detaylarıyla sizlere aktarmaya çalışacağım. İşte karşınıza premium hedefler diyor. Hedef kısmına gidelim abi, abi, abilerim, kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar burada Messi paketi var. iki bin E, Michael'a parasına Messi, Suarez, Lautaro Martinez, Sergio Ramos, Di Maria, De Paul, buradaki oyuncuları alabiliyorsunuz. Ee, burada diğer paketlere bakalım abi. Buradaki diğer paketlerde ise Pulisic'in yanında arkadaşlar burada e, tamamlanan hedef sayısı. Yani buradan tamamladığınız hedeflere göre arkadaşlar buradan oyuncular alabiliyor. Ya beş yıldızlı sözleşmeden tutun da baya baya ödüller alabiliyorsunuz. O yüzden yani değer mi değmez mi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Gelelim abi special, bu biraz daha özel ve beş yıldızlı antrenörlerin daha bol olduğu, bunlar daha fazla ve daha iyi ödüller sunan sınırlı bonus hedefleri de maksimum yüz kırk bin ve yetmiş altı bin D P kazanmak için tüm hedefleri tamamlayın diyor. Buradan kimi veriyor? Bowen'ı veriyor. Ee, satın alarak başlanıyor zaten ve arkadaşlar hedeflediğiniz miktarları topladığınız zaman da size galiba bu ödülleri veriyor. Emin değilim ama evet, bu ödülleri verdiğini söyleyebilirim. iki yıldızlı aday sözleşmesi ilerlediğiniz vakitlerde ise arkadaşlar beş yıldızlı aday sözleşmesine kadar size puanlar verdiğini söyleyebilirim. Ve Lionel Messi, bundan bahsettik. Messi için iki bin, Neymar için iki bin e, harcamanız gerekiyor. Neymar için kimler var? Evet, Alisson, Casemiro, Marquinhos, Verratti, Richarlison, e, değişik değişik oyuncuların bulunduğu bir paket ve Barcelona özel öge paketine baktığımız zaman Barcelona'nın oyuncuları zaten bu açıklanmıştı. iki bin MyClub parası gerçekten ama gerçekten çok çok fazla. Buradaki oyuncuları bu şekilde görebilirsiniz. Bayern Münih için gelmiş ve Galatasaray için arkadaşlar güzel. Galatasaray kullanmak isteyenler için alınır mı alınmaz bana göre. Çünkü bu oyuncuları zaten mağazadan alabiliyorsunuz. E, o takım oyun tarzı solu seksen olan on bir oyuncunun yanı sıra D P, D P ver, verdiğini söylüyor. Konuşamadım. Ya değer mi arkadaşlar? Değmez. Dediğim gibi bin beş yüz MyClub parası gerçekten çok fazla Türkiye şartlarında ama bu gelen paketlerin bu şekilde olduğunu ifade edebilirim. Bu ne abi? Burada bir hedef falan var ha. Bu bizim zaten oo, normal hedefimiz. Okey. Şimdi gelelim abi. Burada ne var? E, regular e, objectives. Bu tam olarak neye yarıyor bilmiyorum. Galiba tamamladığımız ödüllere göre aynen. Muhtemelen böyle bir şeydir. Emin değilim ama bir de haftalık ögelerimiz var. Haftalık ödüllerimiz var. Bunları da tamamladığınız zaman ödüllere kavuşabiliyorsunuz. Arkadaşlık maçı henüz gelmedi. Tekrardan belirteyim. Sık sık soranlar oluyor. Şimdi arkadaşlar burayı tamamladık. Burayı tamamladık. eFootball mağazasına yeni oyuncular eklendi. Bunları bir görelim isterseniz. Hep birlikte eFootball e, mağazasına. Oyuncular kısmına gelen John Stones, e, Luis Diaz ve Lo Celso geldi. Hepsi beş bin e, paraya alınabiliyor. Aspas, Rakitic ve Azpilicueta diğer sefer gelmişlerdi. Fena oyuncular değil. Alınır mı bilmiyorum. Ögeler kısmında halen sözleşme yenilemenin yirmi beş bin eFootball puanına eşdeğer olduğunu görmek gerçekten ama gerçekten çok üzücü. Biraz arkadaşlar biraz maç kısmına, rüya takım kısmına gittiğimiz zaman etkinliklere göz atmak istiyoruz. Etkinliklerimiz burada. Ee, etkinliklerde ne var? Starter'dan başlayacağız. Bir de Worldwide Clubs'ta kullanıcı maçlarımız var. Bunun için ne istiyor? Aslında bu ödüllerine falan baksaydım iyi olur da çok da denemeye değer mi bilmiyorum. Burada hedeflediğiniz puanlara göre sizlere ödüller vereceğini söyleyebilirim. National Teams gene aynı şekilde, evet, verdiği ödüller belli, G P artı diğerleri ve Starter'da gene bildiğiniz ilk etkinliklerden bir tanesi. Oyun içinde değişim var mı? Oynananla birlikte değişim var mı? Onu bilmiyorum. Onu hiç henüz test etmedim. Sizler test ettiyseniz, test ettiyseniz yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Başka size ne sunabilirim ona bakıyorum. European Clubs'a baktık. Liverpool oyuncularına baktık. Great Finishers zaten vardı. Ee, sezon iki.
Bu neyden bahsediyor onu çok anlamadım ama bir dakika abi. Maç kısmına gideyim. eFootball Ligi mi acaba gene bu ya? eFootball Ligi olabilir bu arada gene. Yani sezon iki dediğine göre. Evet, dokuzuncu klasmandı, klasmandaydım ya zaten. Zaten ben buradaydım. Neden böyle bir şey yaptı ki anlamadım. Geri abi. Geri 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 geri. Son olarak bakıyorum abi. Farklı bir şey var mı yok mu? Onları çok kısa bir şey test ediyorum. Şu puanlarımızı aldık abi. Elimizden gelen paralarımızı falan. Şuradan yani abi o kadar çok karma karmaşık şeyler var ki. Ben size çok kısa bir şekilde bir şey daha göstereyim. Galatasaray kartlarını inceleyebildik mi bilmiyorum ya. Şuradan mıydı mağazamız? Special'lar nerede? Liverpool değil, bura değil, bura değil. Ee, galiba ya nereden baktım ya ben biraz önce? Hayır hayır burası değil. Şuradan mıydı? Bir dakika. Ma- mağaza, etkinlikler. Bir dakika abi göremiyorum ki. Daha yeni bakmıştım oysa ki. Ee, sözleşme kısmına gidelim. Muhtemelen buradan bulabil- bulabileceğiz ya. Çünkü özel oyuncu listesine. Evet. Bu bizim Galatasaray paketimizdi. Nerede Galatasaray paketi? bin beş yüz My Club paralı olan paket nerede lan? Göremiyorum. Nereye koydum ya? Vallahi kafalar iyi. Yemin ederim kafalar iyi. Bir an için kaybettim. Özel menajerler gelecek dendi. Neden halen o özel menajerleri açıkçası göremiyorum? Çok anlamış da değilim. Yani biz en azından böyle söylenmişti. Ama şu an özel menajerlerin hiçbirini, evet premium paketler burada. Hedef kısmına gittiğimiz zaman görebileceğiz. Galatasaray anlaşmalı olduğu için arkaya Galatasaray'ı da buradan görebiliyorsunuz ki size hemen bunu göstereyim. İçerik detaylarını. Evet. Mevcut oyunculara baktığınız zaman bu da özel Galatasaray paketi olduğunu bu şekilde size aktarmış olayım. Tam tamına on bir oyuncusu var kalecisinden tüm mevkilerine kadar sol bek, sağ bek. Sağ bek var mı? Oo, sağ bek yok. Biraz sıkıntı ama olsun. Stoper var, sol bek var, stoper var. Üçlü oynatsan gene olmaz. Feghouli gitti abi. Şey gitti. Bizim diğer oyuncumuz gitti. Kimdi ya? İsmini unuttum. Bir tane daha oyuncumuz vardı giden. İşte paketler bu şekilde arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu güncellemeyle birlikte neler alacağınızı merak ediyorum. Şimdilik videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.